Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün Kapışma Ligi'nin ilk videosunu çekiyoruz ve yanımda Toprak var. Size söylediğim. Kanka ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
<laughs> Şu an ben de yatıyorum. Bu arada biz top biz Toprak'la konuşuyoruz şu an. Mikrofonu da tam yanına aldım. Telefonu, iPad'in mikrofonunun. Yani eğer sesi az gelebilir kanka, sen de birazcık yüksek sesle konuş.
Ne yapayım, bağırayım mı lan size?
Ya oğlum birazcık yüksek sesle konuş işte. Zaten o yüzden sesi çok gelmeyebilir. Girdin mi oyuna kanka? Dur bir dakika, ben yanlış.
Kanka ben sana arkadaşlık, ay ne arkadaşı be. Aa, aa, aa. Ya tüh ya.
Konuşamadı arkadaşlar sizin heyecanınız yüzünden. Toprak, bu videoya bu video Kapışma Ligi'nin ilk videosuna özel kaç like bekliyoruz?
Bir.
<laughs> Ya. Dur, sen bana attın mı istek?
Yo.
Ben sana attım. Bu arada arkadaşlar ara se- senin takımın daha güçlü demeyin. Aramızda çok bir fark yok yani. O dört bin dokuz yüz seksen, ben de beş bin altıyım. Aramızda yirmi altı güç fark var. Bir de onun defansı falan
Bir de bir de şey yapıyoruz.
kabul etse.
Biz oyuncu silme cezalı değil de oyuncuyu diğer maçta veya birkaç maçta oynatmama cezalı yapıyoruz. Tutturduğu oyuncu.
Evet kanka, bu arada puan tablosunu sen mi tutarsın ben mi tutayım? Biz bunların hepsini bu videoda konuşuyoruz.
Sen
Sen tutar mısın?
sen sen.
İyi tamam, o zaman ben bir yere yazayım.
Bir de şunu yorumlara yazmanızı
Arkadaş abi Neuer, abi Neuer aşağı bakıyor. Tüm takımım yüksek, Neuer aşağı bakıyor.
şunu şuna şununla dalga geçmenizi istiyorum yorumlarda. Çocuk takımını Juventus yapıp e, takımın adını da Fenerbahçe yapıyor. Harika.
Ya ne yapayım, değiştirmeyi üşendim. Evet, bu korkak tavuk e, oyuncu silmeye korktuğu için arkadaşlar biz oyuncu oynatmama cezalı yapıyoruz.
E, bu, bu pazarki videoda gelmeyi unutmayın. Şimdi ne olduğunu söylemeyelim.
Ben onlara söylemiş olabilirim, hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar Toprağın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben şu an elimi mikrofon yerine koyamadığım için birazcık zor tutuyorum iPad'i. O da sana bir avantaj yani. Bu arada şu an videoyu durdurup yorumlara yazın.
Yani
Sizce maçı kim kazanır veya kaç kaç biter? Maç Mbappe'nin vuruşuyla başladı.
kanka
Busquets.
geliyor.
<laughs> Ya bak beni güldürme. Ben güldüğüm zaman direkt saf dışı oluyorum. Oha Messi. O nasıl bir pas oğlum ya? Kolarov sakin. Oğlum.
Aa, adamsın Neuer, adamsın Neuer.
Lan!
Ben Van Dijk'a indirecektim topu, Kolarov direkt kaleciye attı.
Büyük arkadaşım Alman bak bana mı yap?
Bu arada o da dünkü videosunda yüz iki Ronaldo çıkardı. O, Allah! O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Çünkü videoda çıldırdım çıldırdım. Yemin ederim editör bile bana şey yazıyor.
Ben Avrupa topları
Ne yazıyor lan?
Bana Avrupa toplarına hiçbir şey çıkmadı. Sadece son <laughs> adamın <laughs> Aa, adamsın.
Lan kapat.
Bu arada şu an çok heyecanlıyım. Birazcık da ilk video olduğu için. Şu an elim ayağım titriyor.
Diğer videoları silip ilk video diye kandırıyor mu lan herkesi?
Hayır ya, Kapışma Ligi'nin ilk videosu ya, onun için heyecanlıyım biraz.
Güldür güldür. Rapapapap.
Offside'miş.
Kanka zaten şeyin karpuz tarlasındaki kabak gibi olsaydı.
Oğlum offside yok lan.
Elini uzatmış.
<laughs> Abi vallahi De Ligt'le aynı hizada Mbappe. Şu an bu maç sen avantajlısın. Benim kanalımda olduğu için ben heyecanlıyım biraz. Bu arada pazartesi günde Toprağın kanalında gelecek. Haftada iki...
Onun iç sahası benim he. Onun iç sahası senin ama. Penaltılarla şeyi açtın mı?
Aa, açamadım ben onları, unuttum.
Bak.
Neyse zaten ben berabere biteceğini çok sanmıyorum.
Ben arkadaşlar
Oha! Messi'ye W W E çektiler.
şey yapalım.
Ay mis.
Alt tarafı çok seni John Cena'ymış. Bu arada onun yedekleri benim yedeklerim iki katı gücünde.
Evet ama senin defansın iyi ve sen oyunu... Ben şu an antrenmansızım. Videodan önce de çok maç yapmadım. Bir de...
Ben videonun önce Steam antrenmanı yaptım.
Allahu Ekber!
Koş Delay. Gol.
Lan! Ya oğlum ya, ben niye o kadar uzaktan vurdum ya? Abi ceza sahasına girecektim. Ben niye o kadar uzaktan vurdum? Ya Arnold yürü git şuradan ya.
Lan videoda sövme. Poz atay bu, poz atay. Tamam ben gol yiyince söveceğim ama of.
Ya abi beleş beleş. Adamsın be.
Bokum böyle, bokum böyle.
<laughs> Adamsın be.
Ha, böyle o atak beleşse bak, o atak beleşse ben kanalımı silerim abi.
Şu an bu arada... Oğlum orada Arnold... O... Abi ben bu golü saymam. Abi adam iki saat pası vermedi. Şu an ben salondan uzakta bir yerdeyim, ses gitme, ses olmasın diye. Adam iki saat pası veremiyor. Oğlum ben ilk yarı bittiği zaman salona geçeceğim. Bu ne? İki saat pası vere...
Lan kastı internet.
Abi gol gol.
Evet.
Bak verdim.
Ne gol oğlum, internet kasıyor.
Abi verdim. Adam. Arkadaşlar dur kanka tacı kullanma da ben bir salona geçeyim. Kullanma bekle.
Sürenin yettiği kadar bekleyeceğim.
Gel Emir. Arkadaşlar salona geçiyorum.
Kanka üç, iki, bir.
Dur bekle bekle.
Kendi kullandı kanka.
Tamam kanka sen atak yapma. Tamam.
Sen de direkt alma, okey de.
Geldim devam.
Ya da ne yapıyorsun?
Devam devam. Gol. Emir telefonu uzağa götürme. Ver telefonu.
Ya. Bitir bitir hoca, bitir hoca.
Şu an şu an full şeyler sende. Şu an terledim. Koltuğumun altı çok pis kaşınıyor. Koltuk altım kaşınıyor şu an.
Kanka değişiklik yapabileceğimiz oyuncu da yok.
Benim var da. Ben sonra.
Zaten yapmış şey yok.
Oğlum ne güzel bir tane Sterling'im vardı. Del Piero çıkardım diye onu kullanamıyorum.
Oğlum Del Piero'yu niye çıkardın yedeklerde?
Yok, Del Piero yedeklerde işte. Sterling'in yerine aldım onu.
Hayır. Eee.
Oğlum ne güzel hızlı doksan dokuzlu ikinci yarı kontra ataktan atacaktım sana ya. Aha Messi bomboş. Oha! Adamın kafasına tekme attı.
Double double kill.
Adamın kafasına tekme attı. O nasıl bir orta lan?
Messi'ye işlemez. Adamlardaki karın kası zaten Fenerbahçe'ye kadar fazla.
Adamın kafasına tekme attı bildiğin.
Ne oldu?
Ay! Ay altıma ettim var ya. Bu arada arada korkumdan
Bugün, bugün şans Ege'nin yanında.
bazen korkumdan adamsın Neuer. Adam <laughs> bazen korkumuzdan saçma saçma bağırabiliyoruz. Onun için de kusura bakmayın, ben saçma saçma çığlık atabiliyoruz bazen. Hadi şuradan bir kontra atak. Neuer sende.
Geri basın. O nasıl pas? Neresiyle verdi o pası?
Lan ben Mbappe'ye atmıştım topu.
Abo ke.
<laughs> Şu takımda en sevmediğim oyuncu Kolarov. Hiç overall'ı yüzünden değil. Adam sürekli hata yapıp beni yakıyor. Aha.
Kolarov Fenerbahçe'ye getirecekler diye çocuk Fener Kolarov oynattı.
Lan ne yaptın?
Sol beklerini sildi.
Ne oluyor?
W W E.
Lan Me- Messi Van Dijk'ı yıktı.
Allah kaç.
Messi nasıl Van Dijk'ı yere yıktı?
Onun adı Messi. Lan. Adamsın.
Ya ben niye bağırıyorum?
<laughs> Lan uzaklaştırın şunu, ne yapıyorsunuz? Aa!
Yani
Bak bak şu verdiği pasa bak, adama mı veriyorsun?
ben de oyuncu değiştirdim.
Ee,
Oha, bitmiş oyuncularım, bitmiş bitmiş.
kardeşim şimdi sen abini görmedin daha. Ee, aa ben galiba yanlış mı yaptım? Şuraya da şunu alalım.
Yok değil.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Korner.
Ben zaten videoyu durdurmadım.
Korneri Toprak kullanacak. Ben üç oyuncu değişikliğinde yaptım. Kai Havertz.
Oo, çok yukarı. Lan.
Ne yaptınız lan?
Bernardo Silva gücü.
O, o adam niye o kadar boş kaldı ya?
Kanka senin Van Dijk'ın suçu.
O en arka direğe nasıl o kadar?
Van Dijk.
Ya adam konuşurken de atmazsın golü. Orada kimi aldığımı söylüyordum. Lan! Yeme.
Top ağlarda gol! Cristiano Ronaldo.
Ya var ya. Ama şu an tüm avantajlar sende. Ben daha çok ses gitsin diye iPad'i rahat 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 tutamıyorum.
Kanka zaten benim videomda konuşamayacağımız için
Neden?
ben telefondan oynuyorum. Aynı zamanda seninle telefondan konuşuyorum.
Hmm. Adamı öldürdüler ya. Oha! Lan nasıl penaltı yok? Bu hakem taraf tutmuyor.
Vallahi yemin billah penaltı.
Bu hakem taraf tut. Bu hakem taraf tutmuyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Abi işte PES'in bu düz mantık olayını sevmiyorum. İlk yarı uzak
Artık hayat var.
İlk yarı uzak bir yerdeydim. Full telefon kastı. Şu an
iki sıfır man.
Yani. Seni kendi kanalında ezeceğim seni. Avans verdim, avans.
Ee, evet şimdi kadronu karıştırabilirsin.
Ya zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Korumalı oyuncu hakkımız var mı?
Yok.
İnşallah Neuer'i tutturmaz. Başka kalecim yok. Hani sil sil silmeyeceğiz de yani bir dahaki maç Messi'nin yedeği var, inşallah onu tutturursun.
Kesinlikle kaç hafta belirleyeceğiz.
Messi'nin doksan dokuzluk yedeği var. Van Dijk'ın da doksan altılık yedeği var. Bir dahaki maç oynamazsa da onu koyarım. Evet kanka ben karıştırdım, sen söyle.
Şimdi ben de bir çark var. Hemen onu hazırlıyorum.
Bu arada bir tane yer söyleyeceğim, iki tane değil.
Biliyorum kanka. Tutturduğum yeri ben zaten hafta çarkı yapıyorum kanka. En fazla dört hafta çarkı ben çarkı çevirince gelen hafta kadar oynatmayacaksın.
Nasıl yani, öyle bir şey yok.
Bende çark var. Çark diyorum kanka. Çark çark.
Çark tamam. Çabuk oğlum, video uzuyor ya.
Evet. Ee, ofansif orta saha diyorum.
Ofansif orta saha yok bende.
Göbek o zaman. Sol göbek.
Yapma.
Evet, sol göbek ne?
Mbappe.
Yes.
Neyse o zaman haft pazartesi günü forvete
Bekle. Çarkı çeviriyorum.
ka ka kaç hafta var en fazla? Yani kaç maç yani hafta?
Dört. En fazla dört maç var.
İş. İyi tamam, inşallah bir gelir.
Çeviriyorum. İki geldi.
İnşallah hile yapmıyorsundur. Tamam, Mbappe'mizi iki hafta oynatamayacağız, iki maç. Neyse pazartesi senin ikinci videona denk geliyor. Tamam o zaman ben forvete Ronaldo'yu koyarım. Sol kanata da Sterling'i alırım. Del Piero'yu almayacağım.
Evet, videonun kapanışını yap ve bu video beş like gel.
Peki arkadaşlar, toprağın şerefine, ilk maçın şerefine ve kaybetmemizin <laughs> şerefi. Ama tüm maç sendendi. Ben şu an bile zor tutuyorum. Mikrofona senin sesin daha çok gitsin diye ben iPad'i rahat tutamadım. İlk yarı zaten.
Ya ama daha geç oğlum, video on beş dakika oldu.
Peki arkadaşlar, <laughs> görüşürüz. Desteklerinizi bekliyorum.
Like abone olmayı
Desteklerinizi bekliyorum. Toprağın kanalında bunun intikamını alacağım arkadaşlar. Hepinize bay bay.